Tamam mı?
Kanka ama ben video çekmiş Lan bu bu da şey.
Açıklama yapayım. Ha, sana atarım ben. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle canımızı riske atıyoruz. Yani canımız değil de arkadaşlar çok büyük bir bodruma gidiyoruz ve burada kaybolanlar var. Yani terk edilmiş evler var. Ve yani acayip büyük labirent gibi. Hiç kimse duymasın, giyinmek yasak. Kanka örümcek var dana kadar.
Bay bay beyler.
Bay bay. Bir telsiz de aradı birimiz bir şey olursa diye. Kanka telsizimiz de var. Bir şey olursa herkes duyacak. Evet şu arkadaşlar çok büyük bir bodrum. Ben kanka size selam vermek ister misiniz? Yüzü göstermiyorum hiçbir şekilde zaten.
Gelin. Yüzünü göster.
Berkay sen merhaba.
Merhabalar.
<laughs>
Eren sesi gidip geliyor.
O oh, çekmiyor.
Beyler Eren sesi gidip geliyor.
Az siktir.
Eren.
Şuna bir girsene.
Eren.
Kanka oğlum ne oluyor lan?
Eren iyi misin?
Gıcırdaması ne? Ne oluyor oğlum ben bir...
Yemin ederim biri bağırdı duydum.
Arkadaşlar. Evet kanka ben de duydum.
Ben de oğlum.
Valla.
Ne? Oğlum. Ses, ses geldi.
Lanetli oğlum. Hayır. Kanka biri vardı.
Vallahi biri vardı.
Biri vardı oğlum, biri var.
Düğmelere basıp kaçan siz misiniz yoksa?
Hayır.
Yok.
Ha?
Yok vallahi biz değiliz.
Değiliz.
Sanki ben öyle bir duyum aldım.
Ne?
Yok yemin
A
Ne?
ederim.
blokta.
Ha?
A bloğa gitmedik biz. A blok neresi?
Kanka oğlum biz basmıyoruz lan.
A blok.
Hayır.
Ha şurada.
Orada bilmiyorum.
Şey senin teker patladı ya. Eren senin sesin gidip geliyor ya.
Kanka. Kanka insanlar bağırdı vallahi.
Evet. Ya he.
Kanka biz oğlum ciddiyim.
Orada bağırma sesi duydum.
Bak kaydı izle.
Vallahi.
Kaydı izle.
Lan ben.